Yanıma gel lan gırgın. Bak. Senin bir şaplak atalım maskemi.
He, burada mısın?
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Tamam hadi.
Ilgın'la birlikte Biti oynuyor.
Meditasyonlu ılgın.
Ne haber Ahmet sildi hepsi.
Ölüm bir yerinden başladı ya.
Ilgın. Hadi beyzim ve hey ya hey hey ya hey.
Hey, Kitty gelmiş. Kitty Kitty. Neyse uyudu.
Kedi mi? Yüzümü hemen kapattım.
Ben kapatmayayım.
Bir tane kaldı. Hayır. Hayır.
Tamam, meditasyon yapmayan kişiyim ben. Bu arada neden meditasyon yapan kişiye bir, bir tane aldı? Artık yok oldu herhalde. Evet. Ayrıca herkes meditasyondan bir şey istiyor.
Ilgın. İçime mi geldi?
Hayır. Meditasyon içine geldim. Aa, hepiniz içine geldim.
O zaman ben çıkayım. Ya da hepimizi yumruklayayım.
Heh, takıntılı kitty orada.
Hop hepimizi yumruklayalım. Seni yumrukladım.
Zorda takıntılı Kitty yokmuş.
Neyde varmış?
Bilmiyorum, takıntılı Kitty e, kurtarılmış, takıntısı almış olabilir buglarda. Bütün sayfa atıldığında Kitty or, diğer yer oradan geçtiğinde orada kimse onun yanından geçmezse öyle kalıyordu. Ve herkes öylece kolayca kaçabiliyordu. Bu kaldırılmış. Açıklamasında bug'lar kaldırılır her zaman. Mesela ben yanlışlıkla o fare dediği çok ince olduğundan düştüm içinden. Buna bug denir. İşte o, <coughs> o bug da kaldırıldı.
Ama benimki benim bir tanesi üst kattaydı, biliyor musun?
Ne?
Benimki bir tane benimki üst kattaydı. Benim biraz yakınlarındaydı. Üst katın boşluk deliği var ya, onun biraz yakınındaydı.
Var mı? Açılmış.
Açık kapı. Bakış, yanda hala rozet var. Birinizde yeşil anahtar var mı?
Yok. Ben de yok yani. Başkasının olabilir.
O zaman ben minik deliğe gireyim.
Bizim de
Alo.
tahtası olur.
Ha, gönderemedin değil mi?
Ben benzin buldum. Ve gizli son.
Ee, o yüzden gönderemedin ya.
Ya.
Gizli son da yapabileceğiz Ilgın.
Herkes yapabilir.
Çünkü bende şey var bak.
Sen soğan kapalı
Bak.
Hmm, sana çorba morba getireyim mi?
Ne?
Bak.
Yap. Yap istersen.
Ha,
Ama zamanımız çok
Bende bu var.
gerek,
daraldı. Bakalım neleri yapmışlar.
gerek yok diyorsun ha. Vur kafayı yat. Yani.
Ben neden gitgide hızlandım?
Çünkü e, az kaldı ya zaman, o yüzden.
Tamam. Tamam tamam.
Ay yavaşladı.
Sadece bir tane şey kalmış. Şu yeşil anahtar.
Tamam o zaman.
Yeşil anahtar bulursa burayı açacağız, kaçacağız.
Herkes,
Plan bu.
Tamam.
ha, herkes kendine yeni pazar ayarlamış.
Ama ben bilmiyorum. Hadi Ilgın gidelim.
Herkes kendine başka pazar ayarlamış.
Hızlandık.
Hmm, belli bu orandan.
Hızlanıyorum yavaş.
Abi bir adama ver bence o şeyi. Sen
O zaman ben bırakayım.
adamın önüne bakayım.
Ay, adamın malın parasını niye çıkartalım abi? Ben zaten Beylikdüzü'nden yüz milyon toptan
Beyzi, sen alırsın.
Üst kattaki sıkıştı.
yüz milyon da gideceğimdi.
Ya sıkıştı derken hapishaneye tıkıldı.
Hayır, öldük.
Ne bileyim belki bunun yerine ama başka bir yer verirlerse başka pazarda.
Aa, sen de benzin olarak hapse atıldın. Değil mi?
Muhakkak bunun yerine başka pazarda başka yer verecek.
Hayır, ben beyzimi atmadım.
Ben de benzin atıldım diye yazıyor.
Ne bileyim yeni pazar kurulursa verirler herhalde.
Hmm. Durun, sizi kurtarmaya geliyorum.
Sende kurtarma şey mi var?
Kurtarma şeyini alacağım.
Para iade edecekler. Diğerinde para o zaman iade edecekler. Tabii canım. Muhakkak belediye parasını verecektir.
Büyük ihtimalle bu tur kay- kaybettik.
Ya o zaman da oralarda muhakkak bir salı pazarı kuracaklar. Kapalı bir salı pazarı.
Buradasınız değil mi? Geldim.
Birisi güldü.
Hayır.
Yani baksana buranın altında hem otopark yapıyorlar hem çarşamba günleri pazar kuruyorlar.
Tek yalancı ben miymişim gerçekten? Böyle bir şansımız yok bizim yani.
He. He, muhakkak oradan bir yer verir.
Birisi girdi. Öbür
Bence oyuncu olsun.
He.
bot var, zor mu bot?
Bilmiyorum.
Yani bozmaz zaten, açık kapı bırak da.
Oyuncunun mutluluğuna bağlı. Belki kıyamam.
Oyuncu. Alan
Umudu da verme yani ona umut ederek.
Ya her birini çiftli çiz. Yine kolay yapalım.
He.
Belki bir şey vardır.
kolay yapalım.
Niye birisi normal dedi?
He.
Kolay ben. Niye bot seçildi?
Tabii canım, gerek yok.
Belki verdiğimiz oylar o olmasın diyedir.
Düşün bugün üç yüz dört yüz milyon masraf var.
Botlar her yeri görüyor mu?
Evet.
Zor ya bizim.
Arkasına geldim hemen görüyor.
Hı hı, zor zor.
Yani oyuncular göremezler.
He.
Acaba Türk'te de böyle kafayı derken modu var mıdır?
Aa, şimdi ilerideki.
Kareyi alalım.
Aa, o, o zaman kaldırırlar Zeynep, orayı da kaldırırlar.
Kare. Kare gibi bir şey alalım. Koyacağım. İlk önce bir yerini bulalım.
Tamam, hep burası, buranın sistemi gibi kapalı pazara dönecekler ya.
Burası değildi.
He. He he. Ulan pazar mazar bırakmadı bu korona. Korona pazar mazar bırakmadı.
Kutuya gidelim. Bayağı bir kişi öldü.
He, sen de korktun dedim.
Ses geliyor.
He.
Sesler geliyor. Neden çok kişi ölüyor?
Yapacak bir şey yok yani.
Neyse.
He, ağaçtan kaldı. <laughs> Gerçekten. Ben de söylüyorum. Aynı ağacın iki şey oldu.
Bana
Yapacak bir şey
ben bir üçgeni bulduysan yanıma gel.
yok. Millet
Bulamadım.
Bulma.
Hayır. Basamıyorum ben.
Bulamazsan
Tamam dur.
Ha, bastım.
aldın mı?
Hayır.
Hadi video bari.
Oyun başladı. Ba
Ya başlamakla mı ilgili? Hadi ama mavi veya kırmızı bulamadan buradan gidemem. Ayağımı bile kımıldatamadım. Lazım bize.
ben ben kırmızı kapıyı gördüm. Ama ay, üçgeni bulamadım.
Açtım.
Öldüm, yakalandım mı?
Hayır. Kanal ben tamam.
Orada bir şey gördüm.
Pazar bomboş.
Öldüm. Şerlimi.
Kitty geldi. Ve beni yakaladı.
Hmm, burada seviniyoruz ki pazar yeri var.
Hayır.
Hmm. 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 Kim beni kurtardıysa ona teşekkür ederim. Belki
Aa, kapandı. Kim kapattı?
verme öyle çok beklersek açmazsın.
O zaman ben Roblox'taki oyundan çıkıyorum. Öldüm, çık.
Anne ben çıkmayacağım.
Çünkü ben yokum artık oyunda.
Ben senin olduğun için oynamıyorum ki.
Keçi pazar mı burası?
Oğlum.
Verme gül.
Kimse yok diyor. Senin gelmen gerek yok diyor.
Pembe anahtarın nerede? Sarı anahtarın nerede olduğunu görüyor musun?
Hayır, ben oyunda yokum ki ya.
Ha?
Ha, doğru söylüyorsun.
Gerçek mi? Kimse yok. Şapkasını olmayacakmış herhalde. Biz de seviniyoruz. Salı pazarını sabit gördük. Daha salı pazarı gittik.
Kimisi şey miymiş? Sebzeci falan mı?
Zabıta kızıyormuş, kovuyormuş evden. Hafta kovuyormuş.
Öldüm.
Ada.
Pek oynayalım. Öldüm.
Hmm.